Mesaj gelmiş tabii erken sabah namazına kalkınca. Sizinkiler iyi mi diye benim yakınımdan. Sizinkiler iyi mi derken yani anlayamadım, kafam uykulu uykulu ne. Hemen böyle televizyona koştum yani hemen. Açtım tabii Kahramanmaraş merkezli deprem olunca. Tabii annem, abim, bütün akrabalarım Kahramanmaraş'ta. Abime ulaştım. Tabii kendisi de daha sonra diyor hani telefonlar çekmiyordu, nasıl ulaştın, o da ayrı bir konu. Abim biz iyiyiz, annem vesaire hepimiz iyiyiz. Sıkıntı yok ama dedi Kahramanmaraş merkezde oturan kız kardeşim var. Ona ulaşamıyoruz dedi. Tabii o bina o an için çökmüş. Hatta ilk sarsıntıda bunu daha sonradan gidince anlıyorum. Yine daha bana tam belli etmiyorlar. Hani olumsuzluğu. Akşam 12 gibi oraya vardım. Tabii hemen ilk önce annem ve abimin olduğu yere onlara ulaştım. Kendi evimizin olduğu yere. Onların iyi olduğunu gördüm. Bu sefer işte kız kardeşim hemen aklıma geldi. Abimle gittik binaya. Yerle bir olmuş, gece yağmur yağıyor. Böyle bir insan o an böyle bir çaresizliğini, yani o acizliğini iliklerine kadar hissediyorsun. Sağ olsun, Allah razı olsun, bizim Karabük'ten, İhlas Offroad'dan arkadaşlarım da hemen sabahına yetiştiler. Binanın başına geldik. Orada işte iş makinaları bekliyor ama onlarla ilgilenecek biri lazım. Hani bize diyor göstermeden, yönetmeden hani biz çalışamayız. Hemen onlara işte üzerine çıktım. Orada sağ olsun Yasin arkadaşım da beraber. Orada işte artık samanlıkta hani iğne arar gibi kendi yakınının orada olduğunu biliyorsun ama bir ümit de var içinde. Yani belki bir boşluktur, bir şey olmamıştır. O duygularla işte bir yandan böyle kazma çalışmaları derken öğleye doğru abimin telefonu çaldı. Benim Bu aileden hayatta kalan bir tek yeğenim var. O da İstanbul Cerrahpaşa'da 4. sınıf öğrencisi. O da geceden gelmiş ve hastanede kardeşini bulmuş. Bizim yıkıldı dediğimiz hastanede. Ondan sonra dayı yetişin, biz Antep'e gidiyoruz. Yolda benim kardeşimin kalbi durdu. Böyle ağlama sesiyle böyle abime haykırıyor. Biz hemen o enkazdan bu sefer arabaya biniyorsun. Ana baba günü trafik, herkes keşmekeş Antep'e doğru. Antep'e işte bir yolunu bulduk. Gittik. Tabii orada kötü haberi duyduk. Orada yeğenimin zaten kaybını öğrendik. İlk şoku orada. Ondan sonra işte o cenazesini işte gece getirdik, sabah defnettik. Tekrar bu sefer bitmiyor tabii, bu sefer hala diğer yeğenim ve kız kardeşim, eniştem enkazın altında. Yeniden devam. Bir gün geçiyor, bulamıyorsun artık 2, 3, 4 derken tabii bu süreç de yıpratıyor. Diğer cenazeleri buluyoruz. Bizim yani sıkıntımız zemin katta olması. 8 katlı bina, yarısı 4 katı diyelim sol tarafa kaymış, 4 katı sağ tarafa karışmış hepsi. Nerede böyle zaten bilemiyorsun. Kağıt gibi hiç hayat boşluğu bile yok o süreçte. Ondan sonra artık işte 7. günün sonunda işte cenazelerimize ulaştık. Onları tabii defnettik. Yeğenim tabii burada anne babası, iki kardeşi değil, amcası, yengesi, ondan sonra kuzeni, kendi dedesi, babaannesi ve halası. Hepsi enkaz altında. Onlar da bizimkinden sonra işte daha orada, onlar da ondan sonra çıktı. Yani bayağı yıpratıcı bir süreçti. Bu toplamda 12-13 günü buldu. Şimdi onlar 11, 8, 12'de kuzenden dolayı var. Ne oluyor? 23 mü? Daha bunlar benim yakınım. Yani hani birebir yakınlarım. Yani öyle merhabamız olduğu, arkadaşlarımızın olduğu sayı artık 50'yi buluyor. Yani hani ilçeden vesaire, köyümüzden, dostlarımdan geçiyor bile, öyle diyeyim ben hani. Elden de bir şey gelmiyor. Artık hemen öğrencilerim aklıma geldi. Şimdi o acı içimde, yani içimde böyle bir kor alev var ama biz ara tatilden önce de veli ziyaretlerine başlamıştık. Ondan sonra öğrencilerimizle belli bir program dahilinde işte hani çalışmalarını, son senenin çok önemli olduğunu buna değinmiştik. Tabii orada artık kendime gelince birden ya ben bu çocuklarımın yanına gitmem gerekiyor.
Hem bana da iyi geliyor. Gerçekten ben hani öğretmenliği çok seviyorum. Yani sınıfa girdiğim an bütün sıkıntıların, dertlerini unutuyorsun, geride bırakıyorsun yani. O şekilde ben Karabük'e dönme kararı aldım. Hatta arkadaşlarımdan bazıları hocam işte hani iyi değilsin, biraz daha rapor al, dinlen. Sonra düşündüm, ben öğrencilerimle hani daha kısa sürede bu durumu atlatırım diye o şekilde bir karar aldım. Gerçekten yani çocuklar da çok böyle anlayışlı. Hepsi bana böyle o hem üzgünlüklerini hissediyorlar hem de böyle bir destek, moral. Yani kısa sürede açıkçası yani bana da terapi gibi oldu yani öğrencilerim. Onlara böyle kendi yeğenlerimin yerine koyuyorum. Çünkü vefat eden yeğenimin biri üniversiteye hazırlanıyordu. Diğeri de 7. sınıf öğrencisiydi. Yani onları o şekilde düşünerekten bu öğrencilerimi de artık onların yerine koyup bir nevi onların başarılı olmaları beni mutlu edecektir diye düşünüyorum. Başlayabiliriz. Siz önce kendiniz çözüyorsunuz çocuklar. Anlayamadığınız soruların üzerine soru işareti koyarsınız. Ondan sonra birlikte bir de üzerinden geçeriz.